O kadar takım nereye atladı peki? Enkaza mı döndü hepsi? Ay yok. Yani enkazdalar.
Petrolde petrolde biri var.
Enkaz enkaz. Gözcü geldi.
T üçte adam var. Otobüs otobüs.
Seni açıyorsun.
Yükseltme lazım bana ya. İçindeler. Burada da var.
Araç.
Tek kişi atma atlama. Oha.
Pardon abi. Abi arada kaldık.
Abi şunu patlat oynayalım. Ben Mustafa abi bir görüş daha verdim sana. Tamam abi. Bravo. Bitirme bitirme. Gel gel gel. Gel bunlar bitecek gel. Bunların hepsinin ayrı bir araç var.
Onun dengesini bozdum onun da.
Burada.
Kaçtı ya.
Şurada da bir tane vardı.
Gel lan buraya. Buraya gel.
Mustafa abi diğer tarafa geç.
Bunun canı kalmadı ya.
Bravo be. Son bir hadi. Onu da peşleyeceğim. Diğer tarafta abi. Diğer taraf diğer taraf. Ben daha aynısına.
Çok iyi be.
Lan şu, şu baygınları bitirin artık ya.
Heli var.
Dört tane araç patlattık. Şuna bakayım da ben. Al abi kinetik.